Türkiye, Afganistan, Pakistan arasında 8. kez gerçekleştirilen üçlü zirve toplantısı Çankaya Köşkü'nde yapıldı. Zirve için Çankaya Köşkü'ne önce Pakistan Başbakanı Muhammed Navaz Şerif geldi. Cumhurbaşkanı Gül sonrasında Afganistan Cumhurbaşkanı Hamid Karzai'yi kapıda karşıladı. Basın mensuplarına el sıkışarak poz verilmesinin ardından görüşmelere geçildi. Asya'nın kalbinde barış temasıyla toplanan üçlü zirvede baş başa görüşmeden sonra kısıtlı katılımlı toplantı gerçekleştirildi. Programda öğle yemeğinden sonra gerçekleştirileceği duyurulan toplantının söz konusu bölümüne Başbakan Erdoğan'la katıldı. Toplantının ardından Gül, Karzai, Şerif ve Erdoğan fotoğraf çekimi için basın mensuplarının karşısına geçti. Liderler gazetecilerin isteği üzerine el ele tutuşarak poz verdi. Türkiye'nin arabuluculuğunda yürütülen ve Afganistan'la Pakistan arasında diyaloğun pekiştirilmesini hedefleyen zirvede iki ülke arasındaki mevcut güven bunalımının giderilmesinin ele alındığı kaydediliyor. Öte yandan zirvenin ve programın sona ermesinin ardından Gül, Karzai ve Şerif birlikte kameraların karşısına geçerek ortak basın toplantısı düzenledi. Toplantıda gazetecilerin sorularını da yanıtlayan liderlere gündeme ilişkin sorular da yöneltildi. Cumhurbaşkanı Gül'e internet düzenlemesi hakkında ne tavır sergileyeceği soruldu.
Yasa artık Çankaya Köşkü'nde. Sizin düzenlemeyle ilgili değerlendirmeleriniz nelerdir? Yasa ile ilgili nasıl bir tasarrufunuz olacak?
Bahsettiğiniz yasa üzerinde çalışıyoruz. Bir iki sıkıntılı konu var, üstünde çalışıyoruz.
Aynı gazeteci misafir liderlere ise Türk okullarını ve Türkiye ile ilişkilerdeki etkisini sordu. Pakistan Başbakanı Şerif bu okulların önemine dikkat çekti.
Schools in Pakistan are rendering excellent service, and a lot of Pakistani students are benefiting from these schools.
Pakistan'daki Türk okulları mükemmel bir iş çıkartıyorlar, mükemmel bir hizmet veriyorlar ve pek çok Pakistanlı öğrenci bu okullardan çok fayda sağlıyor.
The standard of education is very high, and I personally know a school in Lahore which is imparting excellent education.
Eğitim standardı çok yüksek bu okullarda. Okullardan bir tanesi Lahor'da. Benim de ziyaret etme imkanım oldu ve burada eğitim standartlarının çok yüksek olduğunu şahsen gözlemleme fırsatı buldum.
The standards are very high, as I just now mentioned, and I believe that such institutions are also contributing towards
Gördüğüm üzere bu okulların sağlamış olduğu eğitim aramızdaki dostluk bağlarını, Pakistan'la Türkiye arasındaki dostluk bağlarını da güçlendiriyor.
forging stronger friendship bonds between Pakistan and Turkey.
The presence of Turkish NGOs
Evet, Türk STK'larının mevcudiyeti Afganistan'a yardımcı olmaktadır.
is of help to Afghanistan in the manner of the tradition of friendship that We have between our two countries, centuries old.
Bu yardım iki ülke arasındaki geleneksel dostluk çerçevesinde gerçekleşen bir yaklaşımdır, bir yardımdır.
The Turkish-Afghan schools that are run by a Turkish NGO or Turkish body
Türk-Afgan okulları bir Türk sivil toplum kuruluşu, bir Türk kurum tarafından Afganistan'da işletilmektedir.
in Afghanistan are delivering good educational service to the Afghan children.
Ve Afgan çocuklarına kaliteli eğitim hizmetleri vermektedir.
We are satisfied with it and we appreciate it very highly.
Biz bundan çok mutlu oluyoruz ve çok büyük takdirlerimizi sunuyoruz.